Batı Yakası Televizyonu'ndan herkese merhabalar. Ben Elif Toprak. Sokağın Nabzı programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün yine sokaklara indik ve Cumhurbaşkanlığı seçimiyle alakalı halkın görüş ve isteklerini dinliyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ee, Cumhurbaşkanlığı seçimi yaklaşıyor. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Şimdi tek kelime mi söylemem gerekir herhalde, değil mi? Bu bonca yaşandıktan sonra valla mazot otuz bin lira olduysa, insanlar eğer geçinemiyorsa tabii ki Selahattin Demirtaş diye tek çözüm odur. Onun cezaevinde çıkması gerekiyor. Türkiye'nin normallaşması için. Tek çözüm budur. Başka yok. Hangi gelse gerisini öbürünü aratır. Ee, altılı masada da bir umut varmış bilmiyorum ama zannetmiyorum. Masa da topal. Şimdi Cumhur İttifakı da zaten e, yönetemiyor artık. İş kontrolde çıkmıştır. Bir an önce e, bir seçime gitmesi de gerekiyor. E, hepimiz de esnafız, işler yap. Kendim de inşaatçıyım, e, firma sahibiyim. Maalesef e, şu anda işlerimiz de durgun, iş de yapamıyoruz. E, yapacak durumda da değiliz. Maliyetler çok yüksek. İnsanlar perişan olmuş, artık yeter diyorum ben.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Merhabalar beyefendi, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Cumhurbaşkanı adayınız sizin kim?
Selahattin Demirtaş.
Evet, aday olarak Selahattin Demirtaş'ı görüyoruz.
Kesinlikle onu aday olarak görüyorum ve cezaevinden çıkılmasını istiyorum bir an önce.
Merhabalar hanımefendi, yayınımıza hoş geldiniz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tayyip Erdoğan, biz Tayyip Erdoğancıyız. Yani genelde gel, gelmesini isteriz. Ee, onun önderliğinden memnunuz yani ama tekrardan onun gelmesini isteriz.
E, Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş'ı.
Evet. Onu destekliyoruz. Onu destekleyeceğiz olursa.
Beyefendi, sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Darıca Belediye Başkanı. Çok çalışıyor onun için.
Cumhuriyet ilkelerine layık kim varsa olsun. Yani bizim ülkemizi en iyi yönetecek Atatürk ilkelerine sahip kim varsa olsun.
Peki şu andaki muhalefetten ya da e, şeyden...
Muhalefetten Kılıçdaroğlu, İmamoğlu kim olursa olsun bizim için fark etmez. Ama şey olmasın, Arap zihniyetli olmasın da Türk olsun.
Merhabalar efendim, sizi biraz tanıyabilir miyim?
Adım Erol Sami Sarayhanoğlu. Emekli öğretmenim.
Evet. Ee, sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Sizce kim Cumhurbaşkanı olmalı?
Bence ülkenin koşulları gereği Kemal Kılıçdaroğlu olmalı. Düşüncem bu. Çünkü mevcut iktidar yaklaşık yirmi yıldır kesintisiz ve tek başına iktidar. Ve ülkenin geldiği konum belli. Yani mutlaka değişim şart. Bu değişim koşullarında da gözle görülen, elle tutulan, e, iyinin kötüsü ya olması gereken diyelim, Kemal Bey, Kemal Kılıçdaroğlu diye düşünüyorum.
Yani durum bu. Altılı Masa'nın da bu yönde bir karar vermesi gerekiyor. Çünkü Cumhurbaşkanlığı ciddi bir koltuk. Dolayısıyla gerek bürokrat kişiliğiyle, gerek hakimiyetiyle, gerek hoşgörüsüyle, gerek birleştirici yönüyle bir bütün olmalı. Ama maalesef biz yirmi yıldır hep ayrıştırıldık, hep ayrıştırıldık. Artık bütünleşmeye ihtiyacımız var. Bu yönüyle de Kemal Bey.
Ee, var Cumhurbaşkanımız. Başka olmasa da olur yani. Bir tane Cumhurbaşkanımız var. Devam. Onunla beraber yola devam edeceğiz.
Ee, sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Sizce kim Cumhurbaşkanı olmalı?
Şu anki mevcut olan Cumhurbaşkanımızdan memnunum zaten. İnşallah da aynı şekilde devam eder. Bundan sonraki gelecek olan da zaten bundan daha iyi bir hizmet vereceğini düşünmüyorum ben.
Bir çıksınlar er meydanına, herkes bir çıksın. Boylarını görelim, ölçülerini alırız metreyle, mezurayı ölçeriz, bakarız. Karar veririz, kolay.
Henüz daha aklınızda bir isim yok.
Yok yok, sahneye çıkanları bir görmek istiyorum ben. Kimler çıkacak, az solist, soli, az solist altı kim çıkacaksa göreceğiz.
<laughs> Tamamdır, teşekkür ederim.
Demin de dediğim gibi bin dokuz yüz yirmi üçten beri tek adayım Mustafa Kemal Atatürk.
Sizce Cumhurbaşkanı kim olmalı?
Benim de e, Cumhurbaşkanım, esas Cumhurbaşkanım Mustafa Kemal Atatürk. Ondan sonra da e, Mansur Yavaş olmasını isterim.
Sizce Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Kılıçdaroğlu olmalı.
Teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Şimdi hani belki daha iyisi de vardır ama biz başkasını tanımıyoruz ama. Nasıl oy verelim? Hiç olmazsa tanıdığımıza vereceğiz yani. Başka bir şey yapamayız.
Benim adayım Meral Akşener.
Hı hı. Siz Meral Akşener olsun.
Evet.
Ee, şöyle size de sorayım beyefendi. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Mansur Yavaş.
Siz Mansur Yavaş'ı.
Evet.
Benim, benim Cumhurbaşkanım adayım benim olsa Mansur Yavaş olsun.
Siz Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş olsun.
Şöyle sırayla alalım peki. Size de soralım. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Sizin de.
Ben Meral Akşener veya da İmam şey diyorum. Neydi onun ismi? Mansur Yavaş diyorum.
Meral Akşener ya da Mansur Yavaş.
Teşekkür ettim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Benim de Meral Hanım.
Meral Akşener.
Evet.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Sizin adayınız kim?
Erdoğan olması lazım. Tayyip Erdoğan. Erdoğan.
Tayyip Erdoğan sizin şeyiniz.
Cumhurbaşkanı adayı Tayyip, Tayyip Erdoğan olmalı. Çünkü dünya her taraf bize düşman olmuş. Bu anda bu anda Türkiye'ye çıkaracak tek adam Tayyip Erdoğan'dır. Onun dışında onun dışında başka yok.
Çok teşekkürler. Şöyle sizden de düşüncelerinizi alalım kameraya doğru.
Kara, Karamollaoğlu olsun Cumhurbaşkanı. Bu ancak ancak bu, bu, bu şeyi durduracak birisi varsa o da Karamollaoğlu.
Ortamı görüyorsun. Ortam belli. Kim olmalı sence?
Ben size soruyorum.
Mansur Yavaş diyorum ben.
Siz Mansur Yavaş olsun diyorsunuz.
Ben doğuştan M H P'liydim. Artık bundan sonra M H P diye bir parti kalmamış. Artık vermeyeceğim. Verdiğim oylar da haram olsun.
Peki Cumhurbaşkanı adayı olarak kim görüyorsunuz?
Şimdikinin haricinde kim olursa olsun fark etmez. Yeter. Artık bıktık. Yeter ya, bak bir çay olmuş üç lira ya. Ayıp ayıp ayıp. üç lira bak, üç lira. Bu çay üç lira. Yeter bu kadar.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.
Tayyip Erdoğan olmalı.
Sizin adayınız Recep Tayyip Erdoğan.
Evet hanımefendi.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Merhabalar. Sizce Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Şu anda e, Millet Partisi'nden e, Ekrem İmamoğlu'nu düşünüyorum. Onu istiyorum yani.
Recep Tayyip Erdoğan.
Siz Recep Tayyip Erdoğan diyorsunuz.
Evet.
Sizce Cumhurbaşkanı kim olmalı?
Kim olmalı?
Size soruyorum. Sizce kim olmalı?
<laughs> Aynı arkadaşın dediği gibi. Bak.
Siz de Recep Tayyip Erdoğan diyorsunuz.
Başka var mı? Tamam.
Bizde Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş.
Siz Mansur Yavaş diyorsunuz. Şöyle beyefendi size doğru geleyim.
Tay- Tayyip Erdoğan.
Siz Tayyip Erdoğan diyorsunuz.
Tayyip Erdoğan.
Tabii ki Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz peki?
Mansur Yavaş.
Sizce Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Millet İttifakı'nın adayı kim olursa olsun o kazanır, Cumhurbaşkanı olur.
Valla öncelikle üniversite mezunu olması lazım. İşte Mansur Yavaş.
Şu andaki, şu andaki.
Yani sizin adayınız Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum.
Ne demek kızım ya?
Böyle tamamdır.
Memleket var ya, beş tane Avrupa'yı satın alır. Ben on altı sene yurt dışında kaldım. Böyle güzelliği göremedim. Yaşamadım. Ve geldim. Çocuklarımı orada hediye etmedim. Buraya geldim. Memnunum. Allah devlete millete zeval vermesin.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Sokağın Nabzı programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın yine farklı sorularla halkın nabzını tutmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.